Aferin oğluma. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bizim bu çılgın Gökbey'i uçuruyorum arkadaşlar. Deli başı. Bakalım bir şeyler yapacak mı? Yapmazsa büyük kümesi açacağız zaten. Ona ben her zaman söylüyorum. Sen hiçbir şey yapmasan bile gönlümün şampiyonu benim Gökbey. Ayrıca güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Bu kuşumuz da sıka girmiş inemiyor arkadaşlar. Sabahtan beri uğraşıyor bu kuş, ineceğim diye inemiyor. Arada oluyor bizde işte böyle sık sık taklaya giren kuşlar. Sıkı açılana kadar sıkıntı yapıyorlar bize arkadaşlar. Gökbeyimiz uçuyor. Bu kuş nasıl inecek bilmiyorum. Gökbey'i de şaşırttıracak diye korkuyorum. Zaten şaşkın şaşkın uçuyor bu Gökbey. Yalnız İzmir'de bugün on Mart pazar arkadaşlar. Hava çok güzel, sıcak, sakin. Tam bir bahar havası var yani. Rita yeter Rita. Bu, bu köpek de hiç susmuyor arkadaşlar bizim ya. Ya bir sus ya Rita. Ayıp. Bu kuş nasıl inecek onu düşünüyorum arkadaşlar. Gökbey hadi bakayım oğlum. Aferin be Gökbey be, maşallah ne güzel uzatıyorsun lan ama tam hedefin üstünde değilsin Gökbey. Alsın ya. Uçsun yeter. Biz onları düzeltiriz. Eksikleri gedikleri düzeltiriz. Gökbey'in iki üç seferini çeksem yeter arkadaşlar. O bulut gibi değil o. Şaşkın inemez ama orada öter. Uçan kuşu ötüyor arkadaşlar. Ne kadar kızgın bir erkek görüyor musunuz? Ama yere inemiyor. İnerse de görürsünüz taklalarını. Onu da çekeriz yani. Maşallah Gökbey de uçuyor artık. <coughs> Ayrıca bütün Müslüman aleminin Ramazan, Ramazan'ı mübarek olsun arkadaşlar. Bu akşam Ramazan da başlıyor inşallah. Oruç da başlıyor. Bütün Müslüman aleminin Ramazan, Ramazan'ı mübarek olsun arkadaşlar. Ve sizlerin, takipçilerimizin. İnşallah hayırlı bir Ramazan geçiririz. Bereketli bir Ramazan geçiririz inşallah arkadaşlar.
Dün Bulut'un bir videosunu çektim attım arkadaşlar. Seyretmeyen varsa seyretmeyi ısrarla tavsiye ederim seyretmenizi. elli bir dakika video ama tabi onun öncesi de var. yirmi dakikada geç açmıştım. yetmiş dakika vallahi yirmi dört sefer yirmi beş sefer yaptı arkadaşlar. Tam olarak sayamadım. Ya yirmi üç ya yirmi dört. Güzel seferler çıkardı. Onu bugün dinlendiriyorum arkadaşlar. O zaten yumurtada yatıyor şu anda. Dur bakayım kalkmış mı? Kalkmış benim sakin erkeğim. Kuşların içinde en sakin kuş arkadaşlar şu. Şu gördüğünüz şu ortadaki arkadaşlar bulut bakın. En sakini. Elimle bak. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Bak uçacak zannediyor. Hiç elimle tutarım kıpırdamaz ile bakın. Ötüyor. Dişisi yatıyor yumurtalarda. İkinciyi de yapmış. Buraya da şey attım. Çam pürü. Maşallah la kuvvete illa billah. Yani bulut çok sakin bir kuş arkadaşlar. Yani Allah korusun bir yere inse elle tutulur hemen. Hiç kaçmıyor da yani. Zaten sakin kuşlardan çıkıyor şampiyon be arkadaşlar. Güzel kuşlar sakin kuşlardan çıkıyor. Böyle Gökbey gibi deli başlardan çıkmıyor. Mesela şu kuşu elle hayatta yakalayamazsınız. Durmaz. Nereden geleceğini de belli değil Gökte, Gökbey abi. Israrla seni uçuruyorum işte Gökbey. Israrla. Tabii benim beyazların tüyü kadar olmaz da ama olacak yani. Yapacak bir şey yok. İçinde varsa yapacak. İçinde yoksa ne yapsın kuş? Kanında yoksa. Yalnız dün elli bir dakika vallahi kolum ağrıdı videoyu çekerken arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Bakın inemiyor. Kalkmaya çalışıyor, inmeye çalışıyor, inemiyor. Gökbey de zaten pırıltı görse hemen kanatlarını kasıyor, kısıyor. Olacak be. Üstüne koya koya olacak inşallah bir şeyler yapacak Gökbey.
Benim beyazlar yavruya kustu mu on numara beş yıldız oluyor. Bu ikinci yavruya kusacak, daha ikinci yavrusu çıkacak yakında Gökbey'in. Daha bir şey yok. Sabır. Sabır. Her şey için sabır arkadaşlar. Her iş sabırla değil mi? Sabırsız oldun mu her şey bitiyor işte. İnemiyor. Kalkmaya çalışıyor. Bakın Gökbey geldi, iniyor. Gökbey'in işi bu. Aferin lan Gökbey. Sen adamın beyisin be. Bak şimdi. Bu da Gökbey'in babası. Bu da elle tutulur. Bu da Gökbey'in babası. Nereye gidiyorsun baba, babam abi? İn aşağı. Bu da Gökbey'in babası arkadaşlar. Bu da bizim Alparslan. Çekmeye fırsat bırakmıyor bakın. Bakın. Yani dişimiz burada. Bu da bizim dişi. Bakın ne kadar düzgün kuş. Maşallah, la kuvvete illa billah. Şimdi sıra sizde. Çılgın tayfa. Ay maşallah be. Ay maşallah. Ay maşallah çocuklarıma. Ay maşallah. Yavaş. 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 Yerler yaş, yavaş. Bakın ne oluyor, ne oluyor gençler? Bu sıktaki kuş da şaşırdı. Bu kim? Papi. <laughs> Kanat kuyruksuz bile vallahi çırpınır. Buraya kireç koydum arkadaşlar. Hem o kumdan yiyorlar hem kireçten yiyorlar bakın. <laughs> Bir yavrularımıza bakalım arkadaşlar. Bak bak buradakiler bir yere çıkın lan dışarı. Çık.
Yavrularımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Burada da var iki tane mi bakayım? Büyümüşler mi? Vallahi maşallah ağırlaşmışlar. Hay maşallah be. Maşallah la kuvvete illa billah. Bakın eşit besliyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oyun kuşu besleyen arkadaşlara şaşırıyorum arkadaşlar bazılarına. O bebiş nasıl olmuş, büyümüş. Bakın burada da var iki tane. Görünüyorlar mı? Şimdi diyeceksiniz ki oyun kuşu besleyenlere niye şaşırıyorsunuz? Ya oyun kuşu besleyen arkadaşlar gidiyorlar. Yavru besletmek için bakıcı kuş alıyorlar. Yok posta alıyorlar, yok onu bunu alıyorlar. Kardeşim, oyun kuşu yavrusuna bakacak. Bakmayan oyun kuşunu besleme derdi bizim eskiden ustalarımız öyle derdi. Yavrusuna da bakacak, oyununu da yapacak. Görevlerini yerine getirecek. Bakın maşallah la kuvvete illa billah nasıl besliyor benim kuşlar yavruları. Hepsi eşit. Şimdi onlara bile karışık yem başladım vermeye. Daha çabuk o iki ay bizim boşluğumuz var. Bir buçuk ay, iki ay bizi geri attı o şey e, ekoli hastalığı, onu kapatmak için arkadaşlar. Gençler atayım biraz buğday. Arkadaşlar sahiplenmek isteyen olursa telefon numaramı bırakacağım. Bir iki takım sahiplendireceğim arkadaşlar. İsteyen olursa bir iki takım sahiplendireceğim. Hazır uçan kuşlardan da olur. Damızlıklardan da olur arkadaşlar. Uçan kuş da var, damızlık da var elimde arkadaşlar. İsteyen olursa telefon numaramı bırakacağım. Bana ulaşırsınız. Babam abi yavaş. Yavaş babam abi. Artık bugün yarından sonra artık arkadaşlar tahminim az video gelebilir. Ramazan dolayısıyla yine de her gün bir video atmaya çalışacağız ama belki biraz zorlanırız. Çünkü Ramazan'da zor oluyor be arkadaşlar. Konuşmak bile zor geliyor yani. Sizin anlayacağınız konuşmak bile zor geliyor. Çöp topluyor, erkeğe geziyor.
Bakın bu sıktaki kuşumuz işte. Bakın ne kadar sıkta ki havaya bile dikelemiyor. Hadi be gelin şuraya. İn bari şu pergüle inse iner arkadaşlar da. İş ki pergüle insin. Sıkta işte. Şu sıkını bir açamadık bunu. Bizim burada dert arkadaşlar, bir tek derdimiz, en büyük derdimiz sıka girdi mi kuş çok zor oluyor işimiz. Bakın yine geldi. Aslında sıktan çıksa teki uçacak bir kuş, hazır bir kuş yani arkadaşlar. Uçkun da ama işte sık taklası sıkıntı yapıyor bize de ona da. Bize de ona da. Yani bakın. Uçuyor, uçmasında sıkıntı yok ama inemiyor işte. Bakın. Hay maşallah, bir de uzatır ha. Bir iki takla vurur uzatır yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O, o da bunu, bunu da atlatacak mı yani? Atlatacak da işte nasıl atlatacak bilmiyorum arkadaşlar. Uçarken bir şey yok. İnerken sıkıntı. İniş takımlarında sıkıntı var şu anda. İndirebilirse iner, inemezse kendi bilir. Bakın ne kadar da sefer yapmaya kalktım uzatıyor. Bakın ne kadar yükseldi şimdi. İşte kötü tarafı inerken sağa sola atması. Bizim kuşlar böyle arkadaşlar. Burada dediğim gibi en büyük benim sıkıntım bu. Yani kuş sık taklaya girip çıkana kadar uğraşıyorum o kuşla. Ondan sonrası kolay zaten de. Bakın geldi ama inemiyor ki. Ya bir kıpırdamasanız var ya, bir kıpraşmasanız inecek belki kuş da.
Uzun mesafeli bir kuş olacak da metrajlı. Ama işte diyorum ya, biz sıktan çıkaramadık bunu. Yem atıyorum, havaya kalkıyorlar arkadaş. Yine patladı arkadaş. Hadi bir iki dakika daha çekeyim de video uzun olmasın. Bakın uçuyor işte. Şimdi sıktı geliyor ama. Bakın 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 ne kadar uzun gidiyor. Bol taklalı bir kuş. Fena bir kuş ama arkadaşlar işte şu anki sıkıntısı iniş takımlarında sıkıntı var şu anda. Sık takla. Bakın ne kadar yükseldi. Bunun da hiçbir şey yapacağı yok ha. İki tur atacak inecek de. Bu da uçmadan şey yapan sökülen kuşlardan. Uçmadan. Çok güzel bir kuş. on numara bir kuş. Bakın nasıl sıktı geliyor. Ama işte dediğim gibi şu anda iniş takımlarında problem var. O problem çözülene kadar bu kuş böyle. Bakın yine geldi sefere. Yani sefer yapıyor. İnmeye uğraşıyor işte. Sefer yapıyor gibi oluyor. Hazır bir kuş. Yükseldi. Allah bilmiyorum nasıl yapacağız bu kuşu, nasıl indireceğiz. Uçuyor işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Yalnız bu kadar uçmaya sık taklayı niye atamıyor bu kuş, onu da anlamıyorum. dört beş gündür böyle bu kuş. dört beş gündür böyle. Hadi gençler inin aşağıya.
Çok yükseldi arkadaşlar. Bunun ince yok. Ben şunları kapatayım bari. Belki o zaman iner. <coughs> Benim kuşlar duydu ya, bakın şimdi, bakın hepsi pergüle arkadaşlar. Bakın hepsi pergüle. Yem kutusunun sesini duyan pergüle. Ama üç dakika sonra aşağıdalar. Bakın bunlara böyle harbi karışık, kaliteli karışık veriyorum bunlara şimdi ben. Yavruları besliyorlar ya arkadaşlar. Girin bakayım be. Girin içeri be. Girin içeri hadi. Hadi. Hepsi içeri, hepsi. Yem zamanı geldi, bir tanesini bulamazsınız dışarıda. Bu, bu karışığın içinde her şey var arkadaşlar. Çiğdemi, midemi, her şeyi var. Kalite olsun bizim olsun. Kuşlarımız kalite arkadaşlar. Kaçın bakayım be. Şoparlar sizi. Gördünüz bir tane kalmadı bakın. Bir tek bu var. Bu da sakatta. Bu sakat. İnecek mi bilmiyorum ki. Yok be abi. Yok abi yok, ince yok bunun. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.